Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Öykü ile beraber Murder Mystery 2 oynuyoruz. Öykü benim çok sevdiğim bir sınıf arkadaşım.
Evet, bugün Murder Mystery oynayacağız ve çok mutluyum.
Ben de. Şu an Öykü'nün bu ilk videosu. Çok heyecanlı sanırım. Bu arada
Böyle girmesem daha iyi oluyor.
şu an ikimiz de böyle, ben de preppy avatar hazırladım onun için. Böyle preppy olduk ikimiz böyle. Ne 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 ne. Ben böyle dans bir.
Çok güzel olmuş ya. Dur bir dakika, tur. Ha, tabii tur bir işte ya. Gel şuraya.
Ne zaman bitecek, canım sıkıldı valla.
Gel gel, burada burada burada.
Tamam, geldim.
Tamam da gel.
Hadi ne olur güzel bir şey çıksın. Düşünsene sen şerif oluyormuşsun. Ben katil oluyormuşum. Lol.
Evet. Zaten oldun ya ilk sefer yani ben söylemesem diyorum.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Hadi. Ya.
Kandırma ben. Ben saklanıyorum.
Ben de.
Hadi
<laughs> Ben de. <laughs> Gel beraber dolanalım.
katil olma.
Masumum. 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 Oo, masumum.
Bak, başına katil olabilirsin.
Masumum. Masumum. Oo, masumum. Ne yapıyorsun?
Oturma hareketim değil mi?
Öyle saklanma yeri mi olur? Bu arada ben bu haritada bir sakla... Allah'ım Öykü ne yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan ya.
Şey bak, ben böyle oturan sebep böyle kenardan kaçıyorum saklanıyorum.
Şerif buralarda bir yerde. Allah! Murder burada, kaç.
Şerif gitti.
Şerif burada, şerif burada. O.
Yok gitmemiş.
Oh, kaç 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 kaç. Oh, kaç. Hayır, öldüm. Oha!
Bu son anda kurtuldum ha.
Dur, sen hayatta mısın?
Gitti galiba.
Hayatta mısın? Oha, hayattasın.
Ben ölüyorum.
Dur seni izleyeceğim. Oha! Dur bir murder.
Aa. Ya ne kadar çabuk oldu.
Oha! <laughs> Let's go. Sanırım.
Yani daha bulmuyor.
Kolay da.
Ya. Ya var geldi.
<laughs>
Tamam.
Bakalım. Hadi bakalım. Kahraman kurtarmış günümüzü. Bu şerif de, şerif öldü.
Evet.
Öldü bu bak. Bu.
Ben biraz önce öldü ya.
Bak bu kafasında dur. Allah Allah Allah. Bak kafasında zıplıyorlar. Bak şu, bak şu şerif de.
Ha.
Bak.
Biliyorum biliyorum. Ya orta orta orta.
Gıcık oldum. Ya bacaklarımı küçültmeyi unuttum.
Ay bir şey olmaz. Yine preppy gibi gözüküyor. Ben Jenna mıydım ya?
Gel, ben böyle Jenna karakteri hazırlamıştım. Kuzenimle kişileri trollüyordum. Allah'ım bu ne biçim avatar? Allah'ım bu ne? Allah'ım.
Yerde yatıyor.
Oyunda hep çok garip avatarlar oldu. Bu arada dünyanın en garip yerinde spawn ettim. Bakmak ister misin?
Olur.
<laughs> Böyle bana bıyıklı adam bakıyor.
Ya ben de öldürdüm.
Selamun aleyküm öyle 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 diye.
Mümkün yok.
Şimdi burada hiç oy
Ve bir kişi gitti. Ama kim gitti?
bilmiyorum. Kimse Allah rahmet eylesin. O iki kişi. Oha! Sanırım burada.
Şerif misin sen?
Sanırım burada. Ha ben şerif değilim.
Abi yine aynı kız Şerif. Yok değilmiş.
O benim buralarımda dolaşıyor. Lan ne yapıyorsun Allah'ını seviyor. Allah.
Aa düştüm.
La katil burada. <laughs> Oh, ben kaçarım, bay bay.
Şerif gitti. Şerif gitti mi? Yok gitmemiş.
Ben kaçar. Bak bak hemen <laughs>
Katil görmüyor.
ben böyle dans ederim. Şu an adam. <laughs>
Aa katil gördüm. Oo, bu adam çok güzel katil gördüm. Aa bak Çince mi konuşuyor?
Öldüm.
Hadi Şerif sever.
Oh no. Dırın dın dırın dın dın dırın dın dın.
Mario oynamıyoruz.
Mario oynuyoruz. Dırın dın dın. <laughs>
Hadi Şerif vur vur vur.
Ya burada çıplak biri var bu arada oyunda. <laughs> Önde çıplak biri var. Iy. Donunu giymiş de gelmiş.
Ben Şerif'e hala.
Bu ne biçim avatar Allah'ım sıfır ya.
Evet Şerif bir saat önce vuracak. Saat
Şükür. Allah'ıma şükür.
Ama
Dünyanın en garip avatarlı kişisi yaptı. Baksana tipe bak. Hayır bak kendisi çok incecik, böyle bacakları dünyanın en kalın bacakları falan yani.
aa, hava şeker. Çok severim.
Garibime gidiyor karakter.
Gel gelsene.
Hı.
Gel. Gel şuraya.
Bak tipe bak bak.
Dur dur dur. Ha gel şuraya, ilk önce buna oy verelim. Orada dur, orada dur. Dur öyle. Dur adam izin verse dur.
Çıplak adam.
Dur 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 dur. Heh, şöyle.
Ya!
Şeker yapacağım. Şeker gibisi.
Ne yapıyorsun Allah'ını seviyorsan Öykü?
Ne birazcık o şeysin.
<laughs>
Gel buraya şeker.
Ben senin trambolinin miyim? Oo.
Aslında sen benim şekerimsin çünkü ben seni birazdan şeker yapacağım.
Hayır yapmayacaksın.
Sen katilsin.
Hayır.
Evet.
Diyelim gerçekten.
Hı. Abi kesi gitti, belki sen öldürdün.
Hayır. <laughs> Bu arada değilim bak. Gerçekten. Ne?
Ya öldüm. Çok şanslıyım ya.
Oha bak. Gördüm ben. Gördün mü, ben değilim.
Nerede sendin?
Anam bu mu? Aa! O bağırmadan benim de gittiğimi anlıyorsun değil mi?
<laughs>
O bağırmadan benim de gittiğimi anlıyorsun değil mi? Bak biz bir ara böyle kuzenimle böyle yapıyorduk bak böyle. Aa!
Kız çok...
Biz böyle yapıyorduk bak.
Aa! Bir dakika, burada erkek saçlı ama kız saçlı olan da
Oha bak başka bir preppy var. Bak burada başka bir preppy var.
saçım
Gelsene bak burada başka bir preppy var.
bakayım nerede? Ha, benim saçım bu.
Saçını kopyalamış.
<laughs>
Suratını kopyalamış. Woo!
Hiç prepi var artık.
3 preppy yehu.
Ama bu koy boy prepi bence.
Yani bence de. Bu arada senin saçının aynısı bende var.
Koy girl,
Bire bire.
o koy girl.
Cowgirl, cowgirl. It's called a cowgirl.
Ay görüntün gözükmüyor senin.
Şu bacon var bak. Noob bacon noob var bak. Bacon noob.
Ben, o ben.
Noob var bak bak noob. Bacon noob.
Sana izliyorum, sana izliyorum.
Kafasını. Bu sefer sen benim şekerim olacaksın.
Ben ama çok ay kızmış o.
Sen benim şekerimsin.
Hadi bana izlemeyeceğim hadi.
Tipe bak. Ne yapıyorsun Öykü?
Aa işte oyun açılmış. Her şey için çok kolay.
Tamam hadi bakalım. Şarj kaç iyi.
Geliyor.
Ya şu garip adam çok garip oynuyor.
Şeker gel. Şeker. Aa gel. Gel ormanda.
Şekerin değilim. Aa ben burada çok iyi bir yer biliyorum. Gel göstereyim. Ben burada çok iyi bir yer biliyorum bu arada.
Şeker. Ne?
Burada gizli bir yerim var. Zehra beni bulamamıştı. <laughs>
Ben ölü hayalet olarak hayata devam ediyorum orada oyunda.
Nasıl yani?
Başka bir preppy'yi sen sandın ya.
O prepi eziyoruz biz.
Şeker yap. Ben seni şeker yapacağım.
Oy!
Benim.
Sen mi?
Hayır sen. Yoksa katil misin?
Evet katilim.
Gel. İlk beni öldürsene. Bir şey denemek istiyorum.
Ha.
Bir dakika gel.
Dur adam alacağım adam. Gel lan buraya. Hı?
Ya da en son VS atalım olur mu?
Abi kaçıyor.
Şerif'i öldür. Ya da bana ver VS atalım.
Kaçıyor. Gıcık oldum ya. Kim şerif?
Lan kaçmasana.
İnsanları öldür.
Bak buradayım bak gel.
Gördüm seni. Gel sen öldür şimdi.
Kim şerif kim?
Öldür ama beni öldürme, en son vs atalım. Şerif'i öldür.
Aldım.
Şerif dur Zeliha, öldürme beni. Şerif ben işte Şerif'in silahını şey yapınca bana gel.
Tamam. Bayağı bir kişi aldım. Gel buraya. Gel buraya çocuğum. Canım benim.
Şerif dur Zeliha, beni öldüreceksin.
<laughs>
Tamam gel gel gel. Tamam ben aşağı iniyorum.
Şerif kim?
Sen düz git. Düz git.
Tamam bak. Seni vurmamaya çalışıyorum.
Ya neden bana geliyor?
Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla oldu yanlışlıkla bana mı geliyorsun?
Yo. Bak al silahımı geri.
Şerif kişi kaldı galiba, o da Şerif büyük ihtimalle.
Ne, şu an nerede saklanıyor?
Dur bakalım. Ama beni öldürme, neden benim peşimden?
Çünkü onu arıyorum. Bir dakika.
Ha gelme. Heh. Şerif burada bir kız var.
Geliyorum. Nerede?
Havalandırmadan geçti.
Şuradan mı gel? Nasıl gidiyoruz Allah'ım ya? Ben gidemiyorum.
Burada bir havalandırma var ve şu an oradan geçti ve şu an ana yere geliyor Zeliha. Gel.
Allah Allah. Nerede bu kız? Vallahi gıcık oldum ha.
Gel şimdi kız aşağı indi. O klonlanma yerinde aşağı indi. Gel.
Şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Neredesin sen? Ay.
<laughs> Şu an nerede olduğumu %100 bilmiyorum.
Gel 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 gel. Tam burada Zeliha. Burada burada burada.
Dur alamayacağım. Lan gelsene. Aldım gel.
Şerif mi?
Değil.
Aa, gel, gel o zaman biz Zeliha beni takip et.
Bak zamanım az kaldı.
Silahını kapa gel.
Zamanım az kaldı.
Ya ben mi kaldım? Yok. Hayır ben kaldıysam sen kazanırsın neredeyse. Şimdi ben burayı geçtiğimde sen beni öldür. Gel öldür. Gel. Öldürsene.
Lan neredesin Allah Allah.
Ya dur gel gel gel. Şey ha dur. Tamam öldü. Öldürdüm.
Lan biri kaldı.
Aha.
Lan nerede?
Basıyorum.
Oha.
Söylemedi. Ha gördüm Zela. O. Tek kişiymiş o. Hadi çabuk ol.
Nerede?
Orada. Normal klonlanma yerinin orada. Merdivende şu an tırmanıyor.
Yok yok kaybettim.
Sen şu an hayır oradan düz git, oradan düz git. Oradaki merdiven nerede?
Yok yok.
Yan tarafta, yan tarafında.
Ya ef.
Orada. Hadi ya.
Alıyordum adamı.
Son bir kişi.
Gıcık. Gıcık ya.
Senin neden görüntü kapalı?
Bak bir de bana flex atıyor adam. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz bu videoya bir like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şu an hangisine ver? Aa, güzel bu. Bunu ben severim. Da. Gülüyorum ben şu an bu haritaya. Harita bana gıcık oldu.
Ben de oturuyorum.
Harita bana gıcık. Hayır. Şekerim. Gel bakalım buraya şekerim. Şekerim. Gel buraya şekerim.
Evet. Şekerim. Şeker.
Sensin şeker. Gel buraya. Mario oynuyoruz bildiğimiz çılgınlar gibi zıplıyoruz.
Ne yapsak? Birazcık daha yapsak.
Şeref. Şeref, şeref, şeref.
Wow. Bunu artık söylemesek mi?
Kim gıtil, kim gıtil.
Çok oyun.
Kim gıtil.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kim biliyor musunuz şu an? Çünkü ben o kişiyi vuracağım. <laughs> AFK, AFK, AFK. Tamam. Geldim. Şimdiki. Kim bilen var mı? Kim? Şu an AFK duruyorum. Full AFK. Lan. Sen misin? Abi bu mu katil?
Nereye vuruyorsun?
Lan bu mu katil? Bak sana.
Ya falan.
Arkandayım, arkandayım.
Arkamda mısın?
Nerede bu ya? Bu. Ne? Nasıl?
Ne mi?
O değil miydi? Hı?
Aslında benim.
Ne?
Evet.
Ay seni vs atardık.
Ne yapalım artık? Bir sonraki katilinde vs atarız. Ha, kız nerede?
Ha, kızma. Şey, öyle dolaplı bir odada.
Düşündüğüm yerde galiba.
Başka dolaplı bir odada. Böyle yeşil bir yatak var.
Ve dolaplar.
Gel bak göstereyim. Gel bak.
En üst kattaki.
Tam olarak burada. Şu dolap.
Orayı pek anlayamadım galiba en üst kat. Kız AFK mı?
Aa.
Ben yaklaştım mı?
Hı hı.
Sanırım.
Bu üst katta mı? Orada bir zaten oda vardı doğru.
Bakayım. Yok. Evet, en üst katta.
Şurada kız.
En üst katta. Burada.
En üst kattayım.
Aferin.
İyi ki doğduğum yerde aslında orası.
Let's go.
Yay.
Sayemde kazandın yahu.
Sonunda gerçekten. Kız orada böyle dalanıyordu böyle. Ben şurada yiyeyim, içeyim her şeyi.
Kap.
Evet, 9 masum yok etmişim. Bir tane de şerif eşittir 10. Ha? Hangisi Zeliha? Tamam bu. Tamam, o da olabilir. Hangisi? Ha, tamam. Öyle, ikimiz de şu an normal silah ve özel şey, bu şeyimiz var. Çok güzel. İkimiz de aynı kılıçlar, normal her şey.
Bu kız iyi mi? Ha, şu an Abuzettin kıllı bacak yapıyor da.
Ne? <laughs> Artık ne olduğumuzu olmadığımızı söyleyelim bence. O ne söylemeyelim.
Tam nesin?
Ne söyleyelim ya? Bu ikisi gitti.
Ay.
Ben mi gittim?
Oha gördüm. Oha gördüm. Gördüm gördüm.
O zaman tamam, o kızı biliyorum.
Gördüm.
Öldün mü?
Yakın mıyım adama, uzak mıyım? Yakınım. Oh!
Ben öldüm.
Beni kovalıyor. Beni kovalıyor.
Gördüm.
Hello, how are you? Help me. I am drowning under the water. Ben Donateş oynarken hello, how are you? Help me, I am drowning in the water.
Ne diyor?
Allahu Ekber burada. Oh! Lan ne yapıyor bu?
Galiba öleceğim.
Abi azıcık AFK durup kurabiye yedim ya. Bu adam kafayı mı yedi?
Şerif gitti mi? Şerif öldü mü?
Bilmiyorum. Bu demek ölmedi.
Hayır, ölmemiş.
Ölmemiş. Allah'ıma şükür çünkü ben çok kötüyüm Şerif rolünde. Bayağı kötü oynarım.
Şerif gitti.
Oh, let's go.
Gitti mi silah?
İşte bu.
Ben masumum ve amacım şerif'in silahını almak. Kız orada dans ediyor böyle.
<laughs> Şerif'in tipi çok komik bu arada.
Hele ben mor ödevi kendim yapmıştım ha.
Ben de zaten yapılmıştı bu arada mor ödevi.
Her şey her. Abi süt baz, süt baz, süt baz deniyor aslında Türkçesi. Milk base. Milk base olması gerekmiyor mu?
Arkadaşlar, sizce Öykü'nün en çok sevmediği müzik grubu nedir?
Hey ben biliyorum. Aslında kendim biliyorum neden?
Blackpink değil mi? Blackpink sevmiyorsun.
Evet, Blackpink'i hiç sevmiyorum.
<laughs>
Zeynep ablam bir ara beni bağımlı etmişti arkadaşlar ama sonra ben kendim ayrıldım. İşte, çünkü Blackpink'te sonra hep hani şarkı olduğunu öğrenince de sıkıldım. O yüzden ben daha iyi şarkılar biliyorum. Arkadaşlar sence katil kim?
Drip, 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 freeze on my side, shut it down.
Valla.
What, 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 what?
Ben katil misin?
Ne?
Katil misin diyor.
Söyle, selamun aleyküm.
Sen öldürdün.
Ya ben değilim.
Gel öldür o zaman. <laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Aa bak, aha, aha, bak, bak, bak.
Değilsin. Ya göstermek zorunda değilsin. Göstermek zorunda değilsin.
Allah! AFK'ydım ya!
<laughs> Ben son anda kaçtım, inanamıyorum. <laughs> Bak öyle ha, sen de ben kaçıncı level'ım? Ne bağırıyorsun? Kaçıncı level'ım gördün mü?
Efendim?
Herif gitti mi? Gitmiş.
Aynen. Şu an uzaktasın, merak etme.
Biliyorum.
O içeride dolanıyor şu an. Böyle ne diyor ki? Nerede bunlar? <laughs>
Sen çok iyi, senden çok iyi komedi olur ha.
He. Nerede bunlar? <laughs>
Hangi kapıdan çıkıyor? Turuncu mu yoksa mavi mi?
Şu an hiçbiri. İçeride dolanıyor. Allah birini daha alacak.
Hangi kapıya dalar yoksa?
Kaç kaç kaç. Tamam dur be, dikkat.
İki tane kapı var.
Şu an bir kişi aldı. Hiçbir kapıdan geçmiyor. Orada. Gel yakala yakala yakala.
Hayır.
Hayır ne? Nasıl ya?
Ben de sesli modu almışım. Aa, kız önünde çıktı. Aa, şerif olmak ne olur zor.
Oha son iki kişi kaldılar.
Bir iki kalmış ve kız çok güzel saklandı şu an. Belki katil bulabilir ama neyse. Kız çok zengin ya. Saat çalışması şeyi var. Bir de laser diye bir silah var, onu aldım.
Hadi inşallah bulamaz.
Çok uzak kız ya. Bir dakika, kızın nerede olduğunu ben hacker gibi görebiliyorum ha.
Ben de. Çok iyi saklanıyor. Maşallah.
Evet.
Bizim Abuzettin kıllı bacak yapan kız bizim.
Şeyi. Nerede?
Allah. Kaç kızım kaç kaç kaç. Ya!
Burada zaman benim gibi katiller kazanıyor. Arkadaşlar bunun zeni var.
O yüzden bu arada 800 Robux. Yani elmas ama şey. Şey bakayım o bu ne ya? Şey, bu arada Zeliha benim arkadaşım diyor ki 100.
Oy.
level'a geçince bedava para kazanıyorsun ve her bir insan öldürünce yani bedava böyle bedava elmas kazanıyorsun ve her insan öldürünce sana 10 elmas geliyor. Şey ama bu 100. level'da her şey gerçekleşiyor. Ve ben 100. level'a ben kaçıncı level'ım Zeliha?
Oha! Adamın silahları çok iyi.
Ben kaçıncı level'ım? Adam mı o?
Oo!
Bakıyorsun sen. Katil.
Şeref.
Ben.
Bak katil misin?
Sakın ölme, tamam mı?
Katil misin? VS atarız bak.
Ya yok değilim. Ha vs atarız doğru. Da atamayız. Katil değilim.
Lan.
Ben katil olduğumda vs atarız ya da sen katil olunca.
Kim?
Katil diyor bana. Ben öldüm toplandım.
Who is the suspect who's trying to kill us all? Oh my gosh, there's a lot of people here.
Bak korktum.
Bu ne yapıyor Allah?
Ne oldu?
Bana bak. Gel yeni çinçek.
<laughs> Ben de geleyim bari. Katil görevli.
Gel dans bir bak. Dans bir. Öldüm ya Allah Allah. Katil bizi izliyor izliyor. Sonra yeter sıkıldım diyor öldürüyor Allah Allah.
Ben katil.
Ya.
Arkadaşlar şu an acayip katil çünkü Zeliha öldü. Zeliha bak öyle toplulukta ulaşırsan.
A piti piti karamela sepeti terazi lastik.
Şimdi yine bu kaç.
Kızım kaç.
Ben hiç öyle bilmiyorum.
Herkesten kaç gördün. Gördüğün herkes.
Herif öldü mü?
Ne?
Ölmemiş.
Bakayım.
Hemen vefat ediyor.
Bakıyorum şu an biz kurabiye çılgınlığına girdim. Hadi. Tamam 100 seviyelik kız şerif bu arada.
Ben sürekli Şerif'i gözetiyorum. Şuradan.
Ona.
Katil benden.
Birazdan bir tek sen kalacaksın.
He. Şerif'in silahını alırsam cevap diye vuracağım.
Şu an mutfaktalar, dikkat.
Beni bulabilir mi?
Benim öldüğüm yerde ben böyle ho yapıyorum.
Hadi be sen de.
Ben orada öldüm.
Biliyorum biliyorum.
Bu arada arkadaşlar biz Öykü ile oyunda ilk karşılaştığımızda Öykü, ben diyorum Öykü. Öykü beni duymuyor. En sonunda son kez Öykü dediğimde anladı benim olduğumu.
Aha. Ben chat'e baktığımda Öykü dediğini yazdım ve Zeliha ismini gördüm. Hadi be Şerife.
My name is Zeliha.
Hani böyle
Holo holo holo.
öldürürsün öldürürsün. <laughs>
Ne?
Na na na.
Ha kaç o? Katil katil.
Bir creepy daha var galiba, saçın ona bak.
Zaman bitti. Woohoo. We want.
Zeliha ölmüş. Yani VS atmak istiyorum artık. House to house to house to. Ama ben katil olurum. Ben artık katil kazanıyorum.
Abi Betty Melisa. Abi senin neren Betty? Allah'ını seviyorsan bu ne biçim karakter?
Kim bu mu?
Çok kötü karakteri gerçekten. Çok çirkin. Ben böyle gülmek.
Şeker. Gel yapayım.
Lol.
Şekere.
Ya ne yapıyorsun Allah'ım? Sonunda masumum. Oh.
<laughs> Sana da masumsun. Artık masum olmaya şükrediyorsun ha.
Oha, dünyanın en garip yerine spawn aldım.
Sen masumsun zaten.
Dünyanın...
Gerçek sanıyorsun değil mi?
Abi gerçekten masumum.
Ben de Şerif'im.
Lan bu ne? Bildiğimiz ne?
Ya öldüm ama ya.
Oyunun denemeleri burada.
Ay şansına bak, bir saniye içinde öldüm. Happy Playtime bu mu?
Allah Allah Allah. Bana geliyor. Aa!
<laughs>
Dur be.
Öldün mü?
Hayır.
Zeliha silahım Zeliha gel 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 silahım şeyde.
Şöyle ben almam silahı. Ben çok kötü oynuyorum.
Dur silahımı birisi almış ki. Şu kırmızı saçlı bir kız katil.
Biliyorum, gördüm onu. Beni görmedi. Haha. Benim saklandığım yere baksana.
Bakayım gördüm ben, sen balkonda saklanıyor.
Senden dans ediyorum. Çünkü benim silahım de. Aa, adam AFK.
AFK mı? Let's go. Wee.
Zera bir tek sen kaldın. Sakın yerinden çıkma.
Tamam. Ben böyle dans ediyorum orada.
Çıkma beni bile oldu.
Dans. Allah'ım çok garip sesler çıkarıyorum ya.
<laughs> Sana bağlarım.
Wee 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 wee.
Bak karşım bile başlıyorum. Şimdi Zela sanırım bakayım geçer.
Öykücüm yaptığımız bu ilk video. Allah Allah.
Ben sen elin görünüyor orada.
Hayır.
Orada. Seni orada çıkmaz yok.
Oha. Hayır hayır hayır. Aa, öldür. Ah. Canım sıkıldı.
Hadi biz yapıyoruz. Beni öldürüp kardeşim. Hadi. Hadi ölürsün.
Ben böyle. Burada arkadaşlar ben erkeğe soracağım bakalım başka videolar yapmak ister mi veya kanalıma katılmak ister mi? İster misin Öykü?
Neden istemeyeyim? Nem nem.
Ya ben senin şekerin değilim, gel buraya.
Ya ya.
Ay geleceksin böyle, <laughs> seni ben çok fena yapacağım.
Aa.
Şey bak sana Brookhaven'da bir hack göstereyim mi uçmak için?
Sonra ben Brookhaven'da zaten bir sürü hack ve korkunç şeyler biliyorum.
Tamam. Göstersene, merak ettim. Hem böyle başkalarını korkutmak isteyen, izleyen kişiler de şey yapar.
Bak. Hayır, korkunç şey bir tane biliyorum ama onu unuttum. Bir tane canavar çıkıyor.
Ne?
Ha Zira biz videodayız, ne yapıyorum?
En farkındayım.
Hayır diyorsun yani sonunda masumum yine, değil mi?
Ben de. Lol.
Zira. VS atacağız.
Ne?
VS atacağız diyorum.
Masum masum.
Ben katilim. Seni öldürmem, VS atarız.
Tamam.